Batın kaltakı. İşsiz kalmaz da koç yiğidin yatağı. Varıp bir kötüye der eteği.
Aklıma düştü. Çay içinde ben temizleyeyim.
Yeri duran azlı yarım geri dur.
Hangisi niye Evet.
Var bir kötüye der eteği.
Bacı ikisini nasıl yiyeyim? Ben şeker hastası.
Geri duran azlı yarım geri dur. Kar yağan yollarda yollarına çıkayım. Dinin haktır ben dinine tapayım. Eğil yanaktan bir kez öpeyim. Beri duran azlı yarım biri dur. Eğil yanaktan bir kez öpeyim. Beri duran azlı yarım beri dur.
Of ulan of.
Of ulan of! Der Karacaoğlan'da yanar alışır. Eski derdim de gonca güle karışır. Kaşın durmaz da gözümden erişir. Geri duran azlı yarım geri. Kaşın durmaz da gözümden erişir. Geri duran azlı yarım geri dur. Vıt.